Bebeğim Margot, ne istiyorsun? O waffle mı çizdin? Çocuklar, bunu halledebilir misiniz? Aa, yüzleriniz bunun kolay olduğunu söylüyor. Hadi Mali. Dürüst olmak gerekirse hayır. Sanırım ilk kez yapacağım. Birkaç tane yumurta, biraz un. Aa, burada kesinlikle her şey olmalı. Biraz da şeker ekleyelim. Mükemmel. Şimdi karıştırabiliriz. Küçük Margot her şeyi tatlı sever. Aa, biraz daha. Mükemmel. Çok tatlı olmuş. Pekala, hamur hazır. Aa, waffle makinesini açmam gerekiyor. Aa, evet buldum, böyle açılıyor. Şimdi hamurumuzu dökelim. Lezzetli waffle'larım olacak eminim. Tamamdır, kapattık, hazır. Neden çalışmıyor? Yardım edin. Aa, tamam, biliyorum. İşte böyle. Şimdi ısınacak ve hazır olacak. Aa, çok garip bir şeyler oluyor. Aman tanrım, yanıyoruz. Yanmamalıyız. Tamam, yangın söndürücü nerede? Aa, peki hazır. Aa, tamam ama benim waffle'larıma ne oldu? Hayır, yanmış. Şimdiden lezzetli waffle'ımın hamurunu hazırladım. Geriye kalan tek şey onu kızartmak. Aa, biliyorum. Güzel, çıtır çıtır waffle'larım olacak. İşte böyle. Bekleyelim. Aman tanrım, bu ne? Bana yardım ettiğin için teşekkürler. Bu hamur hiç gereken değil. Bence parlak bir şeylere kaçırıyoruz. Örneğin bu sevgili gözler. İster misiniz? Ah, leziz bir şey. Tamamdır. Şimdi hepsini ekliyorum. Ve şimdi hamurumu waffle makinesine döküyorum. Hazır. Ah, şahane olmuş. Baksanıza. Ah, şef, siz ne yapıyorsunuz? Benim elimde çok tatlı bir ayıcık ve tavşan var. Şimdi onları krem şantiyle kapladım. Harika. Üzerine ikinci tarafı. Ve çok tatlı waffle oldu. Hiç iştah açıcı görünmüyor. Onun hiç şansı yok. Ne yapacağını biliyorsun. Şeften ne istiyorsun? Ay seni şakacı şey. Aa, Bay Şef çok gülüyor. Aa, bu arada sen de bir şeyler çalıyorsun sanki. Hayır, git buradan kötü şey, defol. Mükemmel waffle'larından uzaklaş. Hayır, ben ne yaptım? Kendi waffle'larımı mahvettim. Bunu nasıl düzeltebilirim? Aman tanrım. Bu biraz daha iyi.
Vay canına, her şey ne kadar lezzetli demek istiyordum ama bu ne böyle? Yanmış bir şey süngere benziyor. Tamam. Bu, tavşanın içinden bir şey düştü. Neyse, fena değil aslında. Bu nasıl bir gizli kutu? İçinde ne var? Vay canına, bunlar jelibon gözlü waffle'lar. Görünüşe göre lezzetli. Müthiş bir şey. Harika. Wednesday'in waffle'ları kazandı. Vay canına, Wednesday kazandı. Tebrikler. Devam edelim. Margot canım, bu kez ne istiyorsun? Milkshake mi? Tamamdır. Öyle değil mi çocuklar? Herkes yemek yapmayı biliyor mu?
Tamamdır. Bu harika şeyi çikolatayla kaplayacağım. Bunu sadece gerçek profesyoneller yapar. Şimdi bu bardağı bu çikolataya ekliyoruz. Harika, pasta süsüyle kapladık. Şimdi bir blender alıp yumuşacık bir şey yapacağız. Biraz süt ekliyoruz. Ve tabii ki lezzetli dondurma. Ve mükemmel milkshake'imiz hazır olacak. Küçük Margot dilini yutacak resmen. Baksanıza şuna. Tazecik, lezzetli süt ve en sevdiğimiz dondurma karışımı. Harika, çok kolay. Mükemmel bir şey oldu. Ah, Wednesday ne yapıyor?
Tamam, her şey hazır mı şey? Laboratuvar asistanı mükemmel bir şekilde işini başarıyor. İşte bu küçük Margot'un hayatının en muhteşem milkshake'ini yapacağım. Tek yapmam gereken gizli sıvılardan birkaç test tüpü doldurmak. Evet, onlar kesinlikle gizli suyu. Mümkün olduğu kadar çok renkli sıvı ve bu çok az. Şimdi yakabiliriz her şeyi. Gerçekten böylesi daha iyi. Tehlikeli lezzetli karışımım hazır. Şimdi ilk küp kuru buza ihtiyacımız var. Güvenlik önemlidir. Eldivenleri taktık ve her şeyi döküyoruz. Vay canına, ben bir dahiyim.
Milkshake süslemeyi bitirdim. Havalı, öyle değil mi? Hayır, bu doğru kelime değil. Bu sihirli bir şey.
Wow. Vay canına, Wednesday ve Şef'in çok güzel milkshake'leri var. Ah, bende ne var? Evet, işte benim buzdolabım. Orada tam gereken malzemeler var. Tam ihtiyacım olan şeyler. Biraz buz. Şimdi Hubba Bubba sakızı ekledik ve tabii ki bunu unutmayalım, ekşi sprey. Mükemmel, öyle değil mi? Harika. Biraz da şeker tozu ekledik. Ve lezzetli şekerlerimizi kendisini de unutmayalım.
Ve şimdi aynı anda Sprite ve Fanta döküyoruz. Bu çok önemli. Mükemmel oldu, öyle değil mi? Şimdi kapatıyoruz ve karıştırıyoruz. İşte bu hazır. Vay canına, küçük Margot'un fikrini öğrenmek için sabırsızlanıyorum.
Vay canına, her şey çok iyi görünüyor. Çok iştah açıcı. Aa, bu yeşil şey de ne böyle? Aman tanrım. Bu çok ekşi.
Ah, korkunç. Vay be. Bu ne tür bir şey?
Aman tanrım. Bunların hepsi benim için mi? Bu bir şeker kulesi. Aa, bu çok lezzetli. Tam istediğim gibi. Ayrıca çok tatlı. Bir tane daha. Aa, neredeyse seni de unutuyordum.
Sen nasıl bir şeysin acaba?
Ne kadar lezzetli bir şey. En sevdiğim şekerleri ve ekşi gazozları hissedebiliyorum. Harika, bu kazandı.
Tebrikler Mali, sen kazandın. Üzülmeyin. Başka ne istiyorsun canım? Aha, bu reçelli tost mu? Bu kadar kolay mı? Herkes hazır mı?
Profesyonel olarak hazır ekmek pişirmeyi veya yemeyi göze alamıyorum. Bu bir kimyasal bir şeyler. Lezzetli değil. Ekmeği kendim pişireceğim. Tamamdır. Şimdi gıda boyasını kullanıyorum ve rengarenk hamur yapıyorum. Bu hamurun tarifini bana annem söyledi. Ona da onun annesi söyledi. Yani çok gizli bir tarif. Küçük Margomuz için güzel rengarenk hamurlar yapacağım. Şimdi gökkuşağı ekmeği oldu. Ve her şey tamamen hazır. O yüzden fırına gönderebiliriz. İşte bu kadar. Tek kalan şey beklemek.
Ben sadece kendi tekniğimde pişiririm. Gotik tost makineme bakın. Bu sıradan maalesef gotik olmayan ekmeği içine koyacağım. Korkunç derecede çıtır çıtır olana kadar biraz kızarması gerekiyor. Ne yaptın sen? Tost makinemi kırdın mı? Neyse. Ateşi severim. Şimdi biraz şurup ekleyelim. Baksanıza buna. Lezzetli reçel istedi. Ama baharatlı ve acı tabasco sosu daha iyi olur bence.
Tamam, ekmeğim hazır. Mükemmel. Kendim de yemek istiyorum. Ama bu çok lezzetli. Annem benimle gurur duyardı. Şimdi onu güzelce yuvarlak tostlara kesmemiz gerekiyor. Bu sihirli bir şey resmen. Tamam. Bu kalıp biraz yanlış. Şimdi her şeyi düzelteceğiz. İşte bu gerçekten farklı bir konu. Mükemmel. Üzerine krem şanti ekleyeceğiz. Ve tabii ki meyveler. Vay canına, ne kadar muhteşem bir tatlı sandviç oldu.
Mutfak şaheserleri için Nobel ödülüm nerede benim?
Ben de ekmeklerin kızarmasını bekliyorum. Ah, hazır, yaşasın. Aa, bu çok güzel. Yanmadığına sevindim. Tamamdır. Şimdi ben harika bir şey yapacağım. Tabii ki Nutella olmadan tost olmaz. Lezzetli çikolata bayılırım. Nutella. Margot'u şimdiden kıskanıyorum. Duramıyorum. Parmaklarını yersin. Ah, elim sıkıştı. Ah, Wednesday, yardım et. Tabii ki. Sadece ani hareketler olmadan. Aksi takdirde şeyin bir kız arkadaşı olacak. Hayır hayır, tamam yapma. Ben bir şey bulurum. Aa, tamam, jelibon ekleyeceğim. Bunlara bayılırım. Tamamdır, şimdi biraz ısıtalım. Hey, tostlarım nerede? Herkes hazır mı? Harika, yoksa küçük Margot kızmaya başlıyor. Vay be, her şey çok güzel görünüyor. Bununla başlayacağım. Resimdeki gibi görünüyor. Aman tanrım, baksanıza buna. Biraz kuru ama işe yarayacak. Ah, burada ne var? Vay canına, eğlenceli görünüyor. Kafatası mı bu? Ah, görünüşe göre Wednesday'in. Aa, yanıyorum. Beni yakmaya karar verdi. Hayır, çok acı. Ah, benim istediğim bu değildi. Peki burada ne var? Süper lezzetli bir şey olabilir mi? Ha, bu harika bir şey. Mükemmel tadı var. Aa, bu gökkuşağı tostu kazanıyor. Vay canına, şef kazandı. Tebrikler. Çizimi çoktan bitirdim. İşte ilk göreviniz şişede jöle.
Ah, anladım. Oh, bu durumda şefin mükemmel bir planı var. Orijinal yemeği yapmak için şeker kullanıyorum. Küçük kız onlara bayılır. Hangi rengi seçmeliyim? Ve neden her şeyi ne zaman alabileceğinizi seçmemelisiniz? Bu harika bir fikir. Zaten bir şişem var. İçine şeker dökeceğim. Bu her zamankinden daha kolay. Döküyorum. Şimdi sarı renk olacak. Şimdi yeşil ekliyoruz. Ve turuncu. Tamamdır, elveda bu kutu. Şimdi bu biberonu kapatmalıyız. Ama önce iyice sallayacağız. Rengarenk olmaları gerekiyor. Tamamdır, şişe neredeyse doldu. Üzerine bal dökeceğiz.
Güzelce ekliyorum. Tamamdır. Şimdi çok parlak ve eğlenceli olacak. Pekala, kapağı kapattık. Şimdi lastik eldivenleri takıyoruz. Jölemizi biraz dondurmanın zamanı geldi. Kuru buzumuz nerede? Harika. Hadi millet, şef iş başında. Kuru buzu kavanoza indiriyoruz. Ve her şeyi dolduruncaya kadar bekliyoruz. Bu çok güzel ve etkileyici. Oo, tüylerim diken diken oldu. İşte şişemiz geldi. Yol açın, şef geliyor. Birkaç saniye ve önünüzde lezzetli bir jöle var. Nasıl oldu kızlar?
Süper şef. Wednesday, nereye gidiyorsun? En taze ve en lezzetli bala ihtiyacım var. Arılar, balınızı buraya getirin. <laughs> Korktular. Tamam, kendim alırım. Bu her zamankinden daha kolay. Şimdi ise bunu kullanacağım. Kovaya boşaltıyoruz ve artık buna ihtiyacım yok. Ne getirdin şey? Aa, jelibon göz mü? Harika bir şey, iyi fikir. Ama neden sadece bir tanesi var? Evet, böylesi çok daha iyi. Şimdi tüm şişeyi doldurabilirim. Tamamdır. Bence yeter bu kadar. Şimdi kapatıyoruz. Donması gerekiyor ve bunun için bir eliksir var. Her zaman olduğu gibi hayattaki herhangi bir durum için her şey bende var.
Ah, onu nasıl açmalıyım? Herkes bitirdi mi artık? Berbat. Wednesday, kapağı açar mısın lütfen?
Çok kolay şey, buraya gel. Harika iş çıkardın. Al şunu.
Harika, çok teşekkürler. Ama hiçbir yere gitmemek için onu nasıl dolduracağım?
Biliyorum. Ben sadece Oreo çikolatasına bayılırım. Çok eğlenceli ve lezzetliler. Eminim bebek de onlara bayılacaktır.
Sanırım bitti. Harika. Benim de balım var. Ben de onu kola ile karıştırıyorum.
Bu harika olacak. Vay canına, ne kadar da harika bir fikir bulmuşum.
Jöleyi dondurmak için daha fazla zamana ihtiyacım var. Ve bu sorun değil. En sevdiğim dondurmayı yiyeceğim. Vanilyalı çilekli en güzel kombinasyon. Ha, biraz üşüdüm anneciğim. Ne kadar üşüdüm ben. Ha, ellerim titriyor. Ama işte buna ihtiyacım var. Şimdi dokundum ve dondu. Hey çocuklar, zaman doldu. Orada bitti mi işiniz?
Her şey bitti.
Vay canına, ne kadar güzel. Başardınız. Hangisinden başlasam acaba, seçemiyorum. Tamam, bununla başlayacağım. Aa, çok lezzetli, çok iyi bir şey, süper. Wednesday ne yapmış?
Vay canına, jelibon gözler. Ürkütücü görünüyor ama deneyeceğim. Oldukça güzel. Hadi tadına bakalım. Nefis bir şey. Fena değil. Aa, vay canına, bu ne böyle? Burada kaç tane şeker var? Bonibon'a bayılırım. Aa, delireceğim. Pekala. Şef kazanıyor.
Oh, ben mi kazandım? Teşekkürler bebeğim. Vay canına.
Lütfen bana patlamış mısır hazırlayın.
Oh, doğru yere geldiniz. Böyle bir durum için özel bir makinem var. Tek yapmamız gereken talları buraya dökmek. Neyse ki bende bir sürü var. Tamamdır, bu kadar yeter. Şimdi bura bonibon ekleyeceğim. Küçük kızımız bonibonlara bayılır. Skittles'ı da sever. Oh, neler oluyor? Kapağımı kapatmayı unutmuşum. Olur böyle şeyler. Kim hata yapmaz ki?
Benim çok da havalı bir makinem yok. Ama buna gerek yok zaten. Sonuçta patlamış mısır normal bir mikrodalgada yapılabilir. Ah, siz komiksiniz. Challenge'de böyle kazanılabilir mi? Mega havalı patlamış mısır yapmanın ve bebeği şaşırtmanın harika bir yolunu biliyorum. Bunun şey bana yardımcı olacak. Pekala, çabucak mısırları doldur. Tamamdır. Onu şimdi bombayla patlatmanın zamanı geldi. Neden korkuyorsun? Bir şey mi var? Tamamdır. Kulaklarınızı kapatın ve yemeği yakalayın. Vay be! Harika bir şey bu. Güzel. Bu kafatası kova yerine uygun olacaktır. Her şeyi buraya dolduracağım ve üzerinden çilekli şurupla kaplayacağım. Bu tatlı ve korkutucu olacak. Tıpkı sevdiğim gibi. Ne dersiniz? Anneciğim, garip bir koku alıyor musunuz? Ah, hayır, patlamış mısırım yanmış. Tamamen unutmuşum onu. Görünüşe göre fazla pişmiş. Of, yanmış. Hazır mısınız artık? Ben acıktım.
Tadına bakabilirsin.
Vay be! Bu torbadan ama duman geliyor. Bu ne böyle? Bu yenilebilir mi acaba? Pislik, istemiyorum. Aa, ama bu patlamış mısır parlak ve güzel görünüyor. Mükemmel de kokusu var. Ben çok mutluyum. Bu çok lezzetli. Aa, sanırım kafatasını kim yapmış biliyorum. Wednesday. Bu kan mı yoksa şurupmuş? Vay canına, bu kazanıyor.
Ne?
Teşekkürler, ben mutluyum.
Ben bu kez karpuz istiyorum. Oh, kolay. Şimdi onu böyle keseceğim. Ve kabuğu bir darbeden düşecek. Şefle şakaların kötü olduğunu biliyor musunuz? Evet, öyle olur. Bir tane vurdum ve kabuğu çıktı. Karıştırıcım nerede? İşte burada. Tüm parçaları oraya koyacağım. Ve kapağı kapatmayı unutmayın tabii ki. Kapattık ve açıyoruz. Ve bir dakika sonra açıyoruz. Harika. Bir dakika ve harika bir meyve suyumuz hazır. Şimdi onu kabuğun içine dökeceğim. Vay canına. Ne kadar güzel görünüyor. İşte benim dondurma spreyim de geldi. Hadi millet. Bu suyu mega havalı bir jöleye dönüştürmenin zamanı geldi. Harika. Elimde dondurma kaşığı var. Ve bu mükemmel bir fikir. Üstüne birkaç top yaptım.
Benim harika bir fikrim var. Karpuzu kesmek için kılıç kullanıyorum. Ah, düşmanla da böyle savaşmanız gerekiyor. Dikkat edin. Karpuz hazır. Bu düelloda ben kazanıyorum. Kesiyoruz. Buraya gel. Yardımına ihtiyacım var. Bıçağı tut ve köpek balığımızın dişlerini kes. Evet, çok güzel oldu. Dişlerini daha güzel kesmelisin. Keskin hale getirelim. Mükemmel oldu. Geriye kalan tüm parçaları içine döküyoruz. Harika. Ama bir şey eksik. Karpuzun içi tabii ki. Herkes Barbie ile oynamayı sever. Ama onu yemeğime ekleyeceğim. Mükemmel oldu. Zavallı oyuncağım. Seni köpek balığı yedi. Ah, tamam, bu challenge. Bu da benim güçlü olmam gerektiği anlamına geliyor. Bıçağı alıp işe koyulacağım. Karpuzun yanı sıra çilek ve kivi de olacak. Her şeyi güzelce böyle alacağız, keseceğiz. Mükemmel dilimler. Ve üzerine böyle koyacağız. Çok güzel olmalı. Her şeyi güzelce kaplıyoruz. Daha parlak meyveler daha iyi görünüyor. Ayrıca en sevdiğim çikolatayı da ekleyeceğiz. Hadi açıl artık. Mükemmel, yaşasın. Çikolatanın ne kadar lezzetli olduğunu bir bilseniz. İnanılmaz bir şey. İşte bu. Hindistan cevizine ihtiyacım vardı. Şimdi bu pizzanın üzerine kapladık ve güzelleştirdik onu.
Hazır mı yemek? Afiyet olsun. Ah, bu ne böyle, bir köpek balığı mı? İçinden bacaklar çıkıyor. Bu ne böyle? Bu Barbie. Ben seni kurtardım. Tatlı kokuyorsun. Karpuzu deneyeceğim. Tadına bakalım. İnanılmaz bir şey, harika. Bu ne böyle? Bu karpuz pizzası çok özel bir görünüyor ve onun için bir bıçağım var. Çabucak parçalara ayıracağım ve tadına bakacağım. Çok iştah açıcı görünüyor ve tadı da öyle. Çok havalı. Şefin karpuzunu denemek kaldı sadece. Vay canına, dondurma fena değil aslında. Kaşıkla yemek çok daha kolay olacaktır. Hoşuma gitti. Bu harika bir şey. Leziz dondurma, bayıldım. Vay canına, ayrıca jöle de var. Aa, onu bir saniye bitirmeye hazırım ama çok soğuk oldu. Hadi bırak Barbie kazansın. Yaşasın sonunda. Duydunuz mu? Barbie bir şef.
O zaman lütfen al bakalım bunu.